Başrolünde istemediği bir kişiyle zorla evlendirilen bir genç kızımız var.
Oo, sen evli misin? Aman aman sakın evlenme, boş ver.
Genç kız her ne kadar mutlu gibi görünse de gerçekten sevdiği insanla kaçmayı kafasına koymuş bir kere. Fakat damat adayı onu yalnız bırakmıyor ve evrakları almak için gitmesi gerektiğinde yanına yoldan geçen bir nöbetçi bırakıyor.
Kardeş, bir dakika bakar mısın ya? Bizim nikahımız olacak birazdan da ben içeriden evrakları unutmuşum. 2 dakika gelinin yanında durursan. Tamam. Sana emanet.
Pusuda bekleyen esas sevgili damadın gitmesiyle harekete geçip kaçırma operasyonunu tamamen başlatıyor.
Kardeş ya biz birbirimizi seviyoruz da ben bir kaçırayım, 2 dakika müsaade et sana zahmet, 2 dakika.
Sen gelince söylersin ona.
Ama şakacımız gelinin emanet edildiği şakazedemizi kolay kolay açacağı benzemiyor.
Ya yapma canım ya, yapma.
Ama çok ayıp oluyor ama ya.
İdare sevenleri ayırma.
Ayıp oluyor ama ya. Ya bak gelir melir şimdi basar daha kötü olacak.
Olsun abi, ne olursa olsun abi.
Ya sen de kaybol şuradan.
Yok abi, olmaz.
Kaybolup gidersin ya.
Filmin adı çok kolay. Kaçırmazsan kaçırırlar gülüm.
Var ya, bıktım ben senden biliyorsun değil mi?
Tamam aşkım.
Bıktım.
Kardeş bir dakika bakar mısın ya?
Bıktım, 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 dondum.
Şimdi biz nikahımız olacak birazdan da. 2 dakika gelinin yanında durursan. Tamam, sana emanet kardeş, sağ ol. Yanında durursan. Geliyorum ben hemen.
Çabuk gel.
Tamam.
Çabuk.
Cavidan peki aşkım, hemen geliyorum.
Çabuk. Salak gerizekalı aptal. Aptal ya, salak bu. Soğukta böyle kaldım böyle.
Allah mesut etsin.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol. Da böyle bir salak adamla evlendiğim için. Baksana soğukta böyle. Gerizekalı ya.
Nalan.
Geldin mi sen?
Canım benim ya.
Vallahi gelmeyeceksin sandım ha.
Geldim. Nerede o?
Gitti gitti.
Gitti mi?
Evrakları aldık gitti.
Bu kim bu?
O arkadaş.
Arkadaşı falan değil değil mi?
Yok yok, değil değil.
Tamam o zaman. Kardeş çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaş emanet etti beni. Kim? Abi, abi.
Ya sana bu evlenmek istemiyor onunla, tamam mı? Ben eski sevgilisiyim.
Kesinlikle.
Yok abi, bana bıraktı.
Sırf onun için yani. Olur mu öyle şeyler?
Yok abi, abi bana bıraktı ya. Sen ne yapıyorsun abi?
Bu kim?
Bu arkadaş kim?
Bu arkadaş Tarık'ın arkadaşı.
Tarık'ın arkadaşı mı? Evet.
Ha, Tarık.
Kardeş sağ olasın ya, gel.
Ne oluyor ya, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, ne oluyor?
Gel. Ya bir dakika kaçırıyorum seni, anlaştık mı?
Gelmem.
Tamam mı? Çıkınca bulamayacak bir daha. Hadi gel yürü.
Abi manyak mısın bir dakika ya?
Yürü yürü gel gel gel.
Dur ya Allah.
Yok yok valla benim
Dur 2 dakika ya.
Nasıl ya? Ben çok mutluyum var ya.
benim sevgilim o ya.
Abi ya.
Gerçekten o benim.
Ya bırak.
Bir dakika. Kardeş o onunla evlenmek istemiyor. Sor ona, istiyor musun?
Vallahi istemiyorum. Yemin ederim ki istemiyorum.
Abi bana ne ya, dur ya.
Olmaz ya, olmaz, gel.
Olmaz abi, bırak ya.
Kaç kaç sen kaç.
Dur eteğimi kaçamıyorum.
Kaç gözünü seveyim kaç. Ne olur.
Gel sen de hadi gel.
Bırak kardeş, ne alakası var ya?
Nasıl alakası var ya?
Ya.
Abicim.
Coşkun hadi gel.
Manyak mısın abi, yürü git ya.
Coşkun gelsene buraya. Coşkun.
Bir yerlerde duramıyorum, Halım çok kötü bilesin, ben yanına varamıyorum. Nola sen bura gelesin, anama ana diyesin, babama baba diyesin. Sen bize gelin gelesin. Nerede kaldın kibar gelin, nerede kaldın kibar gelin?
Ne oluyor ya?
Abi sevgilisiymiş ya, kaçırmak istiyor.
Kim ya, bu mu?
He.
Şşş, bir dakika. Kim bu?
Ya şey o arkadaşım benim şeye geldi.
Şeyim ben ya, Ahmet'in arkadaşım ben.
Yok, benim arkadaşım değil ya.
Arkadaşın mı?
Hayır hayır hayır.
Bir dakika ya.
Ya beni aradı şeyde.
Heh.
Senin numarası.
Pardon, dururken aradı. Ben şuradan oturuyorum da arkadaşım bunun.
Hayır arkadaşım değil ya, yok.
Gel dedi, gel dedi, yanıma gel
Değil mi arkadaş?
Hayır, sevgilim dedi ya, sevgilisiymiş herhalde.
dedi. Yanıma gel dedi. Bir tane gelin var, onu kaçıracağım dedi. Ben de geldim, beraber yapacağız dedi.
Hayır hayır hayır.
Tutsana şunu ya, tutsana şunu.
Hayır, yalan söylüyor ya.
Ya!
Tutsana şunu. Gel buraya gel. Gel buraya.
Lan ben yapmadım ya.
Nasıl sevgilin lan? He?
Ya!
Bir dakika tut lan, tut. Tut.
Ya yapma ya!
Kim bu?
Ya Coşkun! Coşkun o!
Abi sen demedin mi bana gel kaçıracağız diye?
Şeyin arkadaşı onun
Beni tanıyor bu adam ya.
Hayır ya, kaçıracakmış bunu ya, sevgilisiymiş ya.
arkadaşı.
Kardeş tutsana.
Adam beni tanıyor ya. Adam beni tanıyor kardeş. Ya öyle yok, öyle yok.
Bunlar arkadaşlar ya.
Tut tut. Ahmet
Hayır arkadaşım değil ya.
Tut arkadaşın değilse
saçmalama, Ahmet saçmalama.
Hayır hayır hayır.
tut.
Ahmet saçmalama ya.
Gel buraya gel gel. Lan gel buraya sen bir dakika ya. Nasıl ya? Evleneceğiz biz, görmüyor musun?
Ya eğleneceksin de beni aradı, kaçıracağız gel buraya dedi
He?
Hayır hayır hayır, yalan söylüyor ya.
ya. Ya inkar etmesene, söylesene.
Hayır ya, yürü git ya.
Ya ne alakası var? Al kaçır o zaman. Ben tutayım
Nasıl?
Manyak mısın ya?
bunu, tutayım hadi tutayım.
Nasıl?
Demedin mi damadı tut?
Sarıldılar burada, sevgilisiymiş, kaçıracağım seni falan diyor ya.
Yalan söylüyor.
Bana demedin mi sen?
Yalan söylüyor.
Hayır vallahi doğru söylüyorum.
Hayır.
Bana demedin mi damadı tut gelince diye?
Ya hadi git işine ya.
Tutayım abi o zaman, ne yapayım? Bana öyle dedi arkadaşım, tutacağım.
Beraber misiniz ya?
Hayır yalan söylüyor. Hayır değilim ya.
Nasıl kaçıracağız falan demişsin buna.
Ya geldi buraya sarıldı, ne bileyim kaç aşkım ne haber falan.
Ne sarılması, sen ne diyorsun ya? Yuh!
Aa.
Doğru mu lan? He?
Abi bu var ya, kim bu? Kim bu? Nerede bizim damat?
Ya.
Ya işim var dedi, 5 dakika gelin yanında bekle dedi. Ben de burada
Hı, öyle dedi.
Ha iyi iyi.
bekliyorum işte.
Çok severim ben kendisini zaten ya.
Ve <laughs> çok sever, inanılmaz sever.
Gel gel. Sana bir şey aldım gel. Arabada gel.
Yok bir saniye ya.
Ha?
Bekle dedi, gelin yanında dedi.
Yok yok biz bir gidip
Puh, sana emanet ettik. Ne oluyor lan? He?
Bir saniye ya.
Kim bu?
Abisiyim dedi.
Ne abisi ya? Ben bunun sülalesini tanıyorum. Böyle bir adam yok ya. Tipe bak. Git lan. Gel buraya gel gel gel. Gel. Nereye gidiyorsun sen? Gel.
Bir saniye birader ya, abisiyim dedim bana.
Ne abisiyim ben ya?
mi onu ya?
Tanıyor musun bunu?
Yok abi boş ver, sen git sen git abi.
Sen niye yaklaştırıyorsun ya?
Ben sana dedim boş ver abi, sen git.
Ama sana bir şey söyleyeyim. Bu emanet ettin ama dikkat et ha. Ben yoldan geçerken dedi ki ben ne güzel falan dedim hanımefendi, yani mutluluklar diledim falan.
He.
De aldı götür falan bir sürü şey dedi ha bana, söyleyeyim yani.
Ya abi git, yok yalan ya, yok boş ver ya.
Şş, bir dakika ya doğru söylüyorsa?
He?
Bana bak. Adın ne senin?
Ümit.
Ya doğru söylüyorsa Ümit?
Yok ya ne doğru. Abla sor ya abla.
Cavidan var mı öyle bir şey?
Nasıl bir şey?
Ya benimle...
Arkadaş mıyız biz onunla?
Ha?
Biz onunla arkadaş mıyız?
Vallahi merhabalaştınız, onu gördüm ben. Aa.
Cavidan var ya. Benimle evlenmek istemediğini biliyorum ama beni de buna değişeceğini hiç tahmin edemezdim yani.
Ya yok abi ya. Ya yok Tarık abi ya. Sen dedin yanında bekle dedim bana.
Tamam, eyvallah, tamam. Sana güven yok.
Bana taksi çevir
Sana güven yok.
Tarık!
dedi, bana.
Anlaşıldı. Benimle evlenmek istemiyorsun anlaşılan.
Tarık! Bak Tarık bir dakika bir dakika dinle.
Bırak.
Dinle bir dakika. Bu arkadaş gerçekten ya. Arkadaşım da aynı zamanda benim, tamam mı?
Yok.
Yani arkadaş olduk. Burada arkadaş olduk onunla biz.
Ya benim yolda çevirdiğim adam senin nasıl arkadaşın oluyor?
Hayır arkadaş
Denk geliyor, tesadüf
Ben ilk
olduk.
ediyor ya.
defa görüyorum sizi burada ya.
Hayır ya biz konuştuk, arkadaş olduk onunla. Sen gittikten sonra arkadaş olduk. O da benim abim. Abimin de arkadaşı çıktı.
Abisi falan değilim abi ya, yalancı bu kadın ya. Sen niye evleniyorsun bununla?
Bana dedin abisiyim dedin.
Bana ne dedin sen? Taksi çağır ben götüreceğim bunu dedi abi.
Hayır.
O Coşkun, Ahmet'in arkadaşı.
He. Tamam benim arkadaşım.
Hayır, arkadaşım değil.
Tamam mı? Beraberler.
Ha beraber.
Arkadaşım değil, beraber değiliz.
Beraber geldiler. Mutluluklar dilediler. Ben de teşekkür ettim. O kadar yani.
Ya o kadar.
Ben eşime inanırım. Demek ki arkadaşsın sen.
Arkadaş değilim ya.
Bir dakika, bir plan falan mı yaptınız ya? Nedir?
Hayır ya.
Gel Ahmet gel ya, boş ver gel.
Ahmet ya, ben
Gel gel. Gel ya tamam.
Bir dakika.
Tamam kardeş tamam. Yürü gidelim.
Gidin lan buradan. Gidin lan. Gidin lan.
Yürü gidelim.
Görmesin gözüm. Yürüyün gidin lan.
bıraksana abi ya, Allah Allah. Benim arkadaşım değil ya.
Değil mi?
Vallahi değil ya. Manyak mıdır nedir ya?
Seviyor musun bunu harbi harbi?
İlk defa gördüm ben hayatımda ya.
Bak delikanlı ol, çıkar yüreğini koy ortaya.
Ya yemin ediyorum ya.
Seviyorsan çıkar yüreğini koy ortaya.
Sevmiyorum.
Nasıl sevmezsin ya?
Sevmiyorum, ilk defa gördüm.
Sevilecek bir biçimi yok zaten. Ben de sevmiyorum. Mantık evliliği. Ama mantıksız geldi şu andan sonra bana ya. Çok mantıksız. Bak, baksana ya.
Kapımda yattığın zamanları ne çabuk unutuyorsun salak Tarık. Ha?
Kapında ranza vardı. Orada yatıyorduk herhalde.
Ha? Nasıl unutuyorsun o kapımda ağlayanlar, serenatları kim yapıyordu? Ben mi yapıyordum ha?
Ne bileyim, öbür yüzünü.
Abla.
Ben mi yapıyordum?
Abla. Abla.
Öbür yüzünü görmedim ben.
Abla abla bir ne vuruyorsun Tarık abime ya?
Sen nerede senin Tarık abin oluyor be?
Bunu seveceğime, bunda dost olacağıma bu abi daha harbi ya. Satıcı bu adam ya. Gel abi ya, boş ver ya.
Ne kadar mutlu. Baksana gülüyor ya. Ağzı kulaklarına varıyor ya. Kardeş ne oldu burada ya? Ben gittikten sonra anlatsana bir.
Ya arkadaş geldi de bir şeyler anlattı.
Ne anlattı?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Yo ben nasıl tanımıyorsun sen beni ya?
Ben sana söyleyeyim mi? Bu benim eski sevgilim, tamam mı?
Sen söyleme dur, ben sana inanmıyorum. Abi söylesin. Söyle kardeş.
Boş ver ya. Anlatacak sonra.
Hayır söyle ya.
Eskiden dedi benim için terk ettim onu falan diyor. Ya demek ki önceden tanışıyorlarmış ya, kendisine soruyor yani. Ondan sonra geldi beni
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana olayı anlatayım, gerçeğini anlatayım. Bu benim arkadaşım, tamam mı? Tesadüfen tanıyor da eskiden benim arkadaşım olduğunu da biliyor Nalan'ın. Ondan sonra beni aradı. Ya Ahmet dedi gel dedi, burada dedi gel kaçıralım dedi. Ben de geldim de şimdi de beni sattı yani. Ha, işin aslı bu. Beni sattı bu.
kaçıralım mı?
Kaçıralım diye aradı, sonra da beni sattı. Ya boş ver falan diyor sana yani.
Neyi kaçıralım? Kaçıralım. Kaçıralım diyorum.
Şimdi aradı beni, köşedeyken aradı yani.
Ben şuradan şeyden geliyorum. Abisinin Balat'tan geliyorum. Ben evime gidiyorum.
Ben anlamam. Ne evime gidiyorum mu var? Beni niye aradın o zaman?
Benim hiçbir şey bir alakam hiçbir şey yok. Ben seni tanımıyorum ki.
Nasıl tanımıyorsun beni ya? Gel kaçıralım dedi bana, biliyor musun?
Tanımıyorum tabii. Sen nerelisin? Nerelisin sen?
Sen beni buna mı tercih edecektin?
Ankaralıyım.
He? Puh, yazıklar olsun sana.
Utanmaz.
Tarık.
Sen de bunu kaçıracaktın öyle mi? Bunu neyini kaçıracaksın sen ya? Şunun sıfata bak. Bu kaçıncı?
O zaman niye evleniyorsun benimle? Ha? Niye evleniyorsun o zaman?
Ben ne bileyim bıraktın zannettim yani. Her şeyden vazgeçtin zannettim.
Aslan gibi çocuk, tamam mı?
Ayıp ya.
Kim aslan gibi?
Evlenirsem, baksana aslan gibi çocuk. Evlenirsem evlenirim, tamam mı? Ama ben şu anda seninle evleniyorum.
Sana yazıklar olsun kardeş. Ben de seni buradan yoldan geçen bir vatandaş zannettim, çevirdim.
Tamam.
Sana gelini emanet ettim. Yazıklar olsun sana.
Bir daha kimse
Yazıklar olsun.
Kardeşim ben yoldan geçiyordum kardeşim.
güvenme.
Ben evime gidiyorum.
Güvenme kardeşim bir daha kimse.
Ne diyor?
Ben tanımıyorum, hiçbirisini tanımıyorum ben.
Bunu tanımıyor musun sen?
Tanımıyorum.
Niye bu o zaman öyle diyor?
Ne diyor?
Ne dedin?
Tanışıyor muyuz biz?
Kaçıracaktı beni diyor.
Kim kaçıracak diye?
Sen.
Bana bak, eğer öyle bir şey varsa söyle, ben de ona göre tedbirimi alayım yani.
Yok kardeşim, benim hiçbir olayla bir alakam yok.
Bugün nikaha basacağız, her şey bitecek ona göre yani.
Benim hiçbir olayla bir işim yok.
Bence hiç yapma abi. Bu birbirini seviyor bunlar. Birbirini seviyor. Sen uyuyorsun ya. Seni keklemişler la.
Evet, ben seninle evlenmek istemiyorum.
Ben çok istiyorum sanki.
Git git.
Tamam al al al.
Gelsene.
Al bu adamı al.
Gel gel gel.
Al ya.
Benim yerime tercih ettiği adama bak.
Sen evli misin? Evli misin sen? Tam bekarsın, gel evlenelim o zaman.
Ben istemiyorum ya.
Aa, ne demek istemiyorsun ya?
Gel gel şöyle gel bakayım gel.
Ben istemiyorum, ben işim var, gücüm var benim, işime gidiyorum ya. Ben sizi tanımıyorum.
Ben gittikten sonra evleneceğiniz değil mi?
Ben sizi tanımıyorum.
Tamam sen git, biz evleneceğiz.
Ben gittikten sonra evleneceğiniz.
Sen git, biz evleneceğiz kardeşim.
Kaçırmana da gerek yok. Al burada al. Paketiyle burada.
Gel gel. Gel gidelim.
Kurdelesle bağlı. Al götür.
Ya beni burada yalnız bırakmayın ya.
Abi öyle 40 kişiye birden şey yaparsan tek yalnız başına kalırsın.
Zonguldak. Zonguldaklı abi şu aynaya bir baksana.
Zonguldak'a bir el salla abi şuradan.
Bütün akrabalarına, kardeşlerine. <laughs> Bir el salla sen. Şaka tabii ki bir el salla. Böyle gerçek mi olur?